الحمد لله الحمد لله الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله وما توفيقي ولا اعتصامي الا بالله عليه توكلت واليه انيب اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ولا نظير له ولا مثال له الذي لا احصي ثناء عليه كما اثنى على نفسه عز جاره وجل ثناؤه ولا يهزم جنده ولا يخلف وعده ولا اله غيره وأشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله السابق إلى لنا منوره ورحمة للعالمين ظهوره صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وأتباعه وأحفاده أجمعين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله تعالى وأطيعوه Fakat قال الله تعالى في كتابه الكريم وبلانا رسوله النبي الهاشمي الكريم Muhterem müslümanlar anlatılan her meselenin bir nazari yönü vardır. Bir de meselenin ameli yönü vardır. Nazari yönünde biz anlatılan şeye inanmaya çalışırız safi temiz inancımıza mani engelleri bertaraf etmeye, kanaatımızı dup duru bir hale getirmeye çalışırız. Bu kanaatı mücerret planda bırakmamak için ameli durumumuzda işin imdadına koşarız. Her nazarinin yanında ameli durum yok ise o zayıftır, devam etmez. Kısa ömürlüdür, çabuk söner gider. Allah'a inanıyorsunuz. Bunu sağlamlaştırmak, pekiştirmek için Mevla-i Müteal'in kapısında yüzünüz mütemadiyen onun kapısının eşiğinde olması gerektir. Bu sağlam kanaatınızın solmaması, itikadınızın ölmemesi, iç aleminizin sönmemesi için buna zaruret vardır. Resulullah'a inanıyorsunuz hakkında destanlar yazacak şekilde ona inansanız, fakat sünnetini kendinize rehber etmeseniz, o yolda bir müddet yürüseniz dahi bir gün inhiraf edecek ve ayrılacaksınız. Resul Ekrem Aleyhisselatu Vesselam'a kanaatiniz sünneti seniyesine ittiba ile olacaktır. Arkasından ayrılmayacak, dediklerini terk etmeyecek, Kendisinin piştar olduğunu bir an dahi hatırdan çıkarmayacaksınız. Öldükten sonra dirilmeye mi inanıyorsunuz? Delillerle, bürhanlarla bu meseleyi takviye ettikten, zıtlarını kalpten ve kafadan sildikten, aksini ihtimalleri yıktıktan sonra, şayet amelle işin imdadına koşmaz iseniz, bu dahi uzun ömürlü olma silinir gider. İşte bu büyük nazari hakikatin dahi ameli bir yönü vardır. Bu ancak ameli yönüne dayanarak yaşayacaktır. Haşre öldükten sonra dirilmeye yardım edecek ameli yön salih amellerdir. Mümin bir an salih amelden dur olmayacaktır. Onun için tevbe edenlerde, hakka rücu edenlerde aranan vasıflardan bir tanesi bu idi. İnnel insane lefi husrin illalladene amenu ve amilus salihat thumma radadnahu asfala safilin illalladene amenu ve amilus salihat illa men tabe ve amena ve amila amelan salihan faulayka yubdelu Allahu sayati bihasanat bütün bunlarda görülüyor ki yıkıcı küfür talalet ve günahların yıkıcılığını müteakip Mümin cenab-ı Hakk'a döndüğü ve döneceği zaman imandan sonra salih amel şart koşuluyor. Mümin salih amelle cenneti kazanır. Mümin salih amelle cennete girer, cehennemden kurtulur. Mümin salih amelle kıyametin dehşet saçan manzarasından masum kalır. Mümin salih amelle kabrini cennet bahçelerinden bir bahçe haline getirir. Mümin vicdanlara cehennemin oturduğu, kalbi ve kafayı sardığı, etrafa salındığı o günde bütün dehşet engiz manzaralardan ancak salih amelle kurtulur. Yüzlerce ayatü beyinat bize bu husustaki birinci rüknü anlatıyor. Ve en leysa lil insani illa ma İnsana sayinden amelinden başka ne vardır? Öyleyse siz bütün kanaatlerinizi ameli durumla takviye etme mecburiyetinde olduğunuza inanacaksınız. Allah'a imanınız amelle takviye edilecek. Resulullah'a imanının sünneti seniyesine ittiba ile takviye edilecek. Öldükten sonra dirilmeye inanma kanaatı size ebediyen bir rehber olarak kalacak. Fakat onun rehberliği salih amel sayesinde devam edecektir bu rehberi, bu kaideyi, bu esası ve bu rükünü bırakmayacaksınız. Birinci rüknünüz olarak temessük edeceksiniz. Ebu Hüreyre radıyallahu teala hazretleri anlatıyor. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselama bir kadın geldi. Mescitte onu meşgul bulduğundan kendisini ben dinledim. Kadına sordum ne halin var? Ben zina ettim dedi. Zayıf vaka. Bir çocuk dünyaya geldi Sina'dan. Ve sonra onu öldürdüm. Benim için bir fereç, bir mahreç var mı dedi. Ben memnun olmadığım ifade ettim. Sözlerimle resul Ekrem'in huzuruna da böyle çıkmasının uygun olmayacağını anlattım. Sonra namaz kıldık. O da bir tarafta kırık kalbiyle, mahzun gönlüyle namaz kıldı. Namazdan sonra onu gördüm. resul Ekrem'e sokuldum. Ya Resulallah bir zaniye geldi. Bir katile geldi. Zina etmiş ve sonra doğan çocuğunu öldürmüş, munzam günahlar işlemiş bir mücrime geldi. Ben hiç huzuru Resulullah'a gelme der gibi bir şey dedim ona. Bi ise ma kulte ya Ebu Hüreyre. Ne fena söz söyledin ya Ebu Hüreyre. İlla men tâbe ve âmene ve amile amelen sâlihan fe ulaike Allahu hasenat. Bilmiyor musun? Kur'an bütün bu senin söylediğin günahları saydıktan sonra diyor ki: "Ancak tövbe eder Allah'a döner. Kalbiyle Allah'a teveccüh eder, iman eder, salih amel yaparsa Allah onun sonsuz şer kabiliyetini hayır kabiliyetine çevirir. Defter-i amalindeki seyyiatı hasenata çevirir. En kötüyü, en mücrimi ve mücrimeyi en masum, en safi hale getirir. Yerimden fırladığım gibi kadının yanına koştum." Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın dediğini dedim. Kadın bir hey çekti ve secdeye kapandı. Allah'a rücu ediyordu. Meçhul tabiinin imamı bize ayrı bir vakayı anlatıyor. Bu vakayı mürsel olarak anlatıyor çünkü Resul-i Ekrem'den anlatıyor doğrudan doğruya. Allah Resulü oturuyordu mecliste. Yaşlı ayakları zor vücudunu taşıyan bir ihtiyar içeriye girdi. Kiprikleri dökülmüştü, gözleri göremiyordu. Resul-i Ekrem Vesselam'ın dizlerine dizlerini karşı verdi oturdu. <laughs> ve oturdu. Racülün, şeyhun, fecere ve gadere ya Resulallah, hel min tevbetin lehu dedi. Gadretmiş, fücur yapmış, günaha girmiş, işi bitmiş bir yaşlı. Tövbe var mı ey Allah'ın Resulü dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem "Eşte şahide la ilahe illallah ve en Muhammedur Resulullah." Sen "La ilahe illallah Muhammedur Resulullah" diyor musun? Adam içinden gelerek "Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü en Muhammeden abduhu ve resuluhu" dedi. Allah Resulü "Allah senin fucurunu da, gazrini de, her şeyini bağışladı." buyurdu. Yaşlı için gençlik bağışlanmış gibi olmuştu. Kapalı cennet yolu tıkanmış, cennet yolu açılmış gibi olmuştu. Ayaklarına, beline bir zindelik gelmiş gibi olmuştu. Allahu Ekber deyip tecdiye kapanı vermişti. Hakk'ın kapısı. Dönecek, kalbini düzeltecek, imanına salih ameli inzimam ettirecek, Rabbinin kapısında sağlam bir kullukla devam edeceksin. Kanaatlerin bu sayede kuvvet kazanacak. Haşir akidesi rüsuh bulacak ve sen onunla hayatını tanzim etme imkanını bulacaksın. İman ve salih amel. Saniyen rahmeti ilahi en son ve en ilk merceğimiz ve mencamız. Ondan başka kuvvetli ümit bağladığımız hiçbir yer yoktur. Mevla-i Müteal, Mevize'nin başında okuduğum ayeti kerime ile bizi içimize inşirah hasıl eden bu ilahi ufka çekiyor nazarlarımızı, hissiyatımızı. Rahmetini nazara veriyor. Rahmeti ilahi ile haşirde kurtulacak. Rahmeti ilahi ile kabir koridorunu geçecek. Rahmeti ilahi ile hesap cenderesinden çıkacak. Rahmeti ilahi ile cennete vasıl ve yine rahmeti ilahi ile cehennemden masum ve mahfuz kalacağız. Ana inda zann abdi bi Ana inde zann abdi bi ve ana maahu, haythu Ben kulum beni nasıl zannediyor söyleyeyim. Beni nerede nasıl anarsa öyle zuhur ederim, öyle tecelli ederim. Kulum beni zannettiği gibi bulur. Resul-i Ekrem tatlı bir tabloda anlatıyor. Kulun hesabı görülüyor. Defteri duruluyor, dürülüyor. Vasikallezine keferu güruhu arasında yerini alıyor. Ayakları kamçılıya kamçılıya vel teffetis saqu bis saq ila rabbika yawma ayetiyle ifade edilen dehşetli bir manzara içinde cehenneme doğru sevk olunuyor. Bir aralık dönüp de hesabın görüldüğü yere bakıyor. Rahim ve Rahman olan Allah soruyor celle celaluhu. Rahmaniyet ve rahimiyetiyle hazırladığı cehennemden cennetten mahrum kalan bu zatın bakışına bakıyor da soruyor. Sorun kuluma niçin geriye baktı? Soruyorlar. Niçin dönüp de hesap mahalline baktın? Ben Rabbim hakkında böyle düşünmüyordum. Ben öyle düşünüyordum ki ne kadar günahla gelmiş olursam olayım. Haydi seni affettim desin beni cennete koysun. Rahmet ihtizaza gelmişti. Kufran tepesinde onu örten örtendi perde halindeydi. Allah ferman ediyordu. Kulumun yüzünü cennete çevirin ve sevin. Biraz evvel ayakları kamçılayarak yürüyen kul, وَسِيْقَ الَّذ۪ينَ اتَّقَوْ رَبَّهُمْ اِلَى الْجَنَّةُ Ayetiyle anlatılan, tasvir edilen zümre arasına girmiş ve cennete sevk olunuyordu. Rahmet-i İlahi'den ümit ederim ki o kul ben olayım. O kadar cürmüme rağmen Cenab-ı Hak bağışlasın. İyilerins i̇yi insanlar içinde Salihler içinde bu bendeyi de cennete koysun. Müminin en mühim bir melceği, müminin en kuvvetli noktayı istinadi Cenab-ı Hakk'ın rahmetidir. Bu rahmetten zerre kadar ümidinizi kesmeyiniz. Cenab-ı Hakk'ın rahmetinden ancak kafirler ümidini keser. Cürmünüze bakmadan gönlünüzü Allah'a verin. Cenab-ı Hakk'a çok itimat edin sizi mahşerin dehşetinden, cehennemin dehşetinden kurtaracağına itimat edin ve cennete koyacağına kavi bir imanla iman edin. Üçüncü noktayı istinadınız sizin tevbe olsun. Mevla'ya rücuğunuz olsun. Bin türlü günah işledikten sonra yeniden ona dönme duygusu ve düşüncesi içinizden silinmesin. Yolun neresinde olursanız olunuz. Günah ne noktaya varırsa varsın, isyanlar nasıl sizi kaplarsa kaplasın. Fakat günahlarınızın ve isyanlarınızın daima onun kufran deryası içinde bir köpük parçasından ibaret olduğunu düşünün. Her şeyin bittiği ve tükendiği yerde "Ey Rabbim" dediğiniz an, onun sizin içinize inşirah hasıl edecek, mübarek "Lebbeyk" sesini duyacağınıza itimat edin kapısının tokmağına dokunduğunuz an sizi mağfiret edeceğini itimat edin. Tevbe duygu ve düşüncesini hayat yolunun hiçbir noktasında kafanızdan çıkarmayınız. Bu yolda, bu ebedi yolda önünüze çıkacak pek çok gaile, pek çok dehşet salıcı manzara vardır. Kabirden Rabbinizin cemalini göreceğiniz ana kadar o kadar korkunç şeylerle karşı karşıya kalacaksınız ki, bütün bu yollarda sizin için bir rehber olacak tevbeniz. Hayatınızın belli safhalarında, günah işledikten sonra ona dönmenizi ifade eden, çeşitli varyantlar halinde, zikzaklar halinde, tüp tü Allah sözleriniz karşınıza çıkacak. Bu karanlık yolda size ışık tutacak ve her vadide, Nebilerin şefaat gamzeden soluklarını duyacaksınız. Kendinizi yalnız hissetmeyeceksiniz. Adem günah işledi. Günah Hristiyan anlayışı içinde Adem'den bize intikal etmedi. Cibilliyeti beşeriyede vardı günah işlemek. Ama akıllı Nebi ne yaptı? قَالَا رَبَّنَا ذَلَمْنَا اَنْفُسَنَا ve illem tavfirle navet erhamna le nekunenne min Rabbimiz nefsimize zulmettik eğer mağfiret etmezsen husranda olanlardan olacağız diyordu. Bam teline dokunmuştu. Kufranın kapısını güzel çalmıştı. Rahmete iltica etmesini güzel bilmişti. Fe telakka adamu min rabbihi kelimatin fetaba alayhi inne huve et rahim İnnehu ve tevvabur rahim. Karşısında bir ufk gibi idealleşiyor. İdealleştikçe Hz. Adem'in iştiyakını artırıyor. Bir abide gibi yükseliyordu. Adem Allah'ın tevvab ve rahim olduğunu görmüş. Nübüvvetin yüksek bayesine yeniden yükselmiş. Kendisinden istenen vazifeyi yapmıştı. <laughs> Kelimullah olan Hz. Musa bir darbeyle birisini öldürdükten sonra "Kâl Rabbî innî zalemtü nefsî fağfir <laughs> lî Rabbim nefsimi zulmettim, günah işledim, katil yaptım, fağfir <laughs> beni mağfiret et diyordu. Mağfiret et diyen Hz. Musa'ya fağfar <laughs> Rabbisi onu bağışladı, hitabı yetişiyor. Mağfiret ettiğini ifade ediyordu. O kalbinimiz raf haline getiren ve sinesinde bin insanın sırbını taşıyan Hazreti Davud. وَذَنَّ دَاوُدُ أَنَّ مَا فَتَنَّا فَاسْتَغْفَرَ رَبَّهُ وَخَرَّسَ ve وَأَنَبْ Hz. Davud Allah'ın kendisini imtihan ettiğini zannetmiş. İstiğfar etmiş ve secdeye kapanmıştı. Cenabı ı Hak onu nübüvvet bayesiyle yeniden serfiraz kılmış, mağfiret buyurmuştu. Hz. Süleyman zafirli deyince Cenabı ı Hak seni de mağfiret ettim diye ferman etmişti. Tarihin hangi vadisinde olursa olsun, Sözü, sohbeti, havası, edası yerinde, kameti balası mükemmel binlerce insan binlerce vadide Rabbim dediği an imdatlarına koşulmuş. Feceabe lehum fermanı süphanesiyle onlara mukabele yapılmış, muamele yapılmış, günahları mağfiret edilmiş, kendileri eski payelleriyle serfirat edilmişti, serfira edilmişti. Bütün bunlardan şunu anlıyoruz. Beşer nerede, ne zaman, ne yaparsa yapsın. El verir ki bütün kalbiyle yeniden Mevla'ya dönsün. Düştü fakat yine doğrulsun ekin gibi tıpkı. Doğrulsun Mevla'ya teveccüh etsin. Çamura düştü üstünü başını silsin. Yeniden huzuru kibriyaya doğru koşsun. Rabbini daima gafur ve rahim olarak bulacaktır. 20. asrın 500-600 milyonu aşkın bütün günahkar Müslümanları, mücrim Müslümanları, Cenab-ı Hakk'ın bu engin rahmetinden ümitlerini kesmesinler. Dünyevi hayatlarını Cenab-ı Hak mamur edeceği gibi bu sayede uhrevi hayatlarını da mamur edecek, dünyada da ve uhrada da onları mesut ve bahtiyar kılacak, nebilerin arkasından haş ve neşredecektir. Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri Bizleri yolunda kaim ve daim eylesin. Her türlü dehşetten kurtulmamızın vesilesi olan salih ameli yapmaya, tövbe ile serfiraz olmaya, rahmete bel bağlamaya bizleri muvaffak eylesin. Ala inna ahsana'l-kelam ve aflan-nizam. Kelamullahil melikil azizil alim. Kema kallellahu tebaraka ve teala fi'l-kelam. وإذا قرأ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. صدق الله العظيم. الحمد لله. الحمد لله حمدا كاملا كما أمر أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله النبي المعتبر تعظيما لنبيه وتكريما لفخامة شان صفيه فقال الله عز وجل من قائل مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما لبيك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين ربنا إنك حميد مجيد. وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين ربنا إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الصديق ابي بكر الفاروق وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم وعن الستة الباقية العشرة المبشرة وعن الصحابة والتابعين الاخيار منهم والابرار وسلم تسليما كثيرا الى يوم الحشر والقرار واحشرنا معهم بلطفك امين واحشرنا معهم بلطفك امين, أمين İbadallah, Allah'ın kulları. İttekullâhe ve Allah'a karşı çok saygılı olun. Sizi nimetleriyle perverdi eden Allah'a karşı saygılı olun. Sizi ahseni takvime masar eden Allah'a karşı saygılı olun. Sizi hayvanatı sair ayıran Allah'a karşı saygılı olun. Sizi akılla, fikirle, hayatı tanzim imkanlarıyla serfiraz kılan Allah'a karşı saygılı olun. Allah'ın himayesine girin ve Allah'a itaat edin. İnna Allah ya'muru bil adli ve'l ihsani ve ita'i zil kurba. Muhakkak Allah adaletle emrediyor. Sizin anladığınız şekilde değil. Kur'an'da tarif buyurduğu hayat tarzıyla en geniş manasıyla ihsanla emrediyor. Rabbi Kerim'i görüyor gibi ona kulluk yapmakla siz görmeseniz dahi sağınızda, solunuzda, önünüzde, arkanızda binlerce hadiselerle mevcudiyetini size hissettiriyor ya ve yine en geniş manasıyla yakınlığınıza bir şey vermekle yüksek İslam dininin ufkunuzda bayraklaşması istikametinde yakın daireden başlayıp servetinizi sarf etmekle ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagi ahlaksızlığın her çeşidinden, gizlisinden, açığından, büyüğünden, küçüğünden, dinin emirlerini tanımayıp serkeşlik yapmanın her çeşidinden, telakkilerin, asırların anlayışının değil, İslam'ın, Kur'an'ın ve mübelliği Kur'an olan Resûl-ü Zişan'ın çirkin gördüğü şeylerden sizi nehyediyor. Böylece size nasihat ediyor, ta düşünesiniz, bir sürü eğri büğrü yol içinde tek doğru yol olan sıratı müstakimi bulasınız. Kur'an'ı yaşayasınız. Emni aman içinde cennete dahil olasınız. Akimis salah. İnne salate tenhanil fahşai vel münker. <laughs> Ve le ekber. Vallahu ya'lemu ma tesna'un. Sadakallahul azim.